Sigara içenlerde diş eti bakımı nasıl olmalı? Bunu hiç düşündünüz mü? Yani sigara içenlerde bir yan faktör olduğu için acaba ekstra bir bakım yapmaya gerek var mı? Öncelikli olarak sigaradan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Sigara içenlerde sigaranın damarlanmayı ve kanlanmayı azaltıcı etkisi olduğu için maalesef diş etinde bir kanama olduğunda ya da dişlerde bir sızlama olduğunda bu fark edilemeyebilmektedir ve kişinin daha geç bir periodontoloji uzmanına gitmesine neden olabilmektedir. Bu da hastalığın ilerlemesi olarak karşımıza çıkar. Bunun dışında sigara içenlerde aynı zamanda bu periodontitis hastalığı başladığında durum çok daha hızlı ilerlemektedir. Çünkü sigara içerdiği maddeler nedeniyle iyileşme kapasitesini düşürmekte. Yani diş etinin kendini yenileme kapasitesini düşürerek hastalığın daha hızlı yol almasına neden olmaktadır. Bu nedenlerle aslında oturup mantıklı düşündüğümüzde sigara içenler ciddi bir risk altında. Çünkü bir kere belirtileri fark etmekte çok geç kalıyorlar. İkincisi, bir hastalık ortaya çıktığında hiç sigara içmeyen birisine göre çok daha hızlı bir doku kaybıyla karşılaşıyorlar. Bu nedenle sigara içenlerin sigara içmeyenlere göre çok daha sık diş hekimine ya da bir periodontoloji uzmanına, ki özellikle periodontoloji uzmanına gitmelerini öneririm. Ve bunun dışında ağızlarını çok ciddi bir şekilde düzenli olarak kontrol etmeleri, diş eti çekilmesi gördüklerinde muhakkak bir periodontoloji uzmanı kontrolünde bunu takip etmeleri önemli. Bunun dışında muhakkak dişlerini fırçalarken diş etine masaj yaparak o bölgedeki kanlanmayı bir miktar da olsa arttırmaya çalışmaları, diş ipini muhakkak muhakkak diş etine değerek diş yüzeylerini temizlemede kullanmaları ya da arayüz fırçasını girdiklerinde iki dişin arasına muhakkak diş etine değdiklerinden emin olmaları önemli bazı tedbirler olarak önereceğim.